Abbasi döneminde.
Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Darülmülk'te ilmin yansımaları, Anadolu'da Kur'an ve Bilgelik İzleri Yazma Eserler sergisinin açılışı yapıldı. Taşbina Dijital Tanıtım Merkezi sergi alanındaki açılışa Konya Valisi İbrahim Akın, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca ve Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanı Coşkun Yılmaz katıldı. Konya Bölge Yazma Eserler Kütüphanesi Müdürü Bekir Şahin, sergiyi gezen protokol üyelerine sergideki eserler hakkında bilgi verdi. Sergide Konya Mevlana Müzesi'nden sekiz eser, Konya Yazma Eserler Kütüphanesi ve Yusuf Ağa Kütüphanesi'nden otuz eser, Koyunoğlu Müzesi'nden ise beş eser olmak üzere toplam kırk üç adet çeşitli Kur'an-ı Kerimler, Selçuklu ve Osmanlı dönemi el yazmaları yer alıyor.
Bu kadar bilgi birikimini yazmak devirde.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, tüm sanatseverleri ve el yazması eserlere ilgisi olan Konyalıları birbirinden değerli eserlerin yer aldığı sergiyi görmeye davet etti. Sergi bir Mart tarihine kadar Taşbina Dijital Tanıtım Merkezi sergi alanında sanatseverleri bekliyor.